Abi ara gaz abi. İşte abi ya ne oldu ara. İşte abi. He? Ee, şey. Abi. Ne oldu? Ne oldu abi?
Saçın çekilse penaltın var, vara gidilse alayı göz altında. Kapım çalarsa bil altın var, yanaşma kalmaz altında. Niyeyse bizi birleştirir herkes. Biz birlikteyiz, aha bu da son ses. Biz de sarıldık bir Barbie yarı. Biz de vurulduk harbi kuvare.
Ne haber gençler? Ne yapıyorsun?
Abi beni, beni hatırladın mı?
Hatırladım, çiçek çiçek.
Abi ben anneme çiçek aldım. Bak arkadaşım.
Sen de çiçek.
Yunus abi senin, senin beğeni rekoru kıran bendim. Abi bak.
Ha, ne yapıyorsun? Yukarı gideceğim de şimdi Ne yapıyorsunuz?
Abi beni bıraksana.
Aleykümselam. İşim var.
Abi yapma. Abi işi var.
Bu kapıyı açıyorlar mı artık? Normalde açmıyorlardı değil mi?
Evet.
Yok, normalde açıyorlar. İyi mi? İyi, var mı isteğiniz? Ha Ecrin ne yapıyorsun?
İyi sen abi.
Sağ olun. Eda ne haber? Eve mi gidiyorsun? He? İşim var, bir yere gidiyorum.
Abi ben seni BİM'de görmüştüm.
Ha, eyvallah, görüşürüz.
Abi ben seni BİM'de gördüm.
Şaka.
Yunus abi.
Güzel bir nokta.
Yunus abi.
Şey vlog. Ne haber? Çok geliyor. Ben burada okudum.
Ya. Benim karşı komşum ya, karşı komşum.
Ha, bizim komşumuz da.
Hocam abi bu nasıl komşu? Abi yok komşu.
Ne haber Kuzey? Kuzey'i tanıyor musunuz? Gruba, gruba girdi, ben Kuzey diyor.
Gördün işte. Bilirsin. Abi, abi yapma abi.
Koca yolda geçemiyor. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Gençler görüşürüz.
Paylaşacak mı? Paylaşacak mı?
Abi ara gaz vereyim. Paylaşacaksan. Ara gaz vereyim abi.
Görüşürüz.
Abi Allah'a emanet. Bay bay.
Hadi sağ olun.
Çelik yelek tak ceylanım, delik deşik bak her yanım. Sen et kemiksin görme hor, ben et kemikten insanım.
Hara, para, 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 hara.
Hara vara vara se cara ve çapdamin se cara ve maçdamin.
Gençler ne yapıyorsunuz? Ne haber? Abini tanıyor musunuz? Görüşürüz.
Çekiyor mu abi?
Çekiyorum. Dikkat edin. Evet arkadaşlar, okul çıkışlarına geldik bugün.
Abi.
Ne haber gençler?
İyi abi.
İyisiniz değil mi?
Çekiyor mu? Çekiyor mu? CEYMOTOVLOG.
Adam.
Abi takip ediyorum ben seni.
He?
Takip ediyorum abi. Çekiyorlar. Abi geçen, abi geçen e, video çekmişsin gene ama göremedim onu. Abi motorun fotoğrafını çek. İyi abi.
İyi, ben de ne yapayım?
Abi değiştirdiğim için.
Abi bir
Evet seni.
Tamam.
Takip edemedim.
Kaskın olmadığı
Ya ne oldu? Nereye gitti oğlum ben? Abi ya bir şey söyleyeceğim. Sen bunu atacaksın değil mi? Atacaksın değil mi bunu?
Bir gaz çekilebilir miyiz?
Olur.
Abi acilen benimle bir çekinsene ya.
Acil.
Acilen mi? Oğlum gel hadi. İyi görüşürüz. Bir dakika. Ben çekeceğim. Ben de çekeceğim. Etiketlen beni. Beni etiketleme mi? Ben niye yapmadın? Olur gelin. Ne yapıyorsunuz gençler? Sağ ol, görüşürüz.
Hayda bu da çekiliyor.
Hadi görüşürüz.
Hayran bir adam gelmiş yani.
Hadi Allah'a emanet olun.
Abi ben de seni takip ediyorum ha.
Tamam görüşürüz.
Abi Allah'a emanet.
Hadi canım görüşürüz.
Abi şey söyleyeceğim. Senin adın Yunus mu?
Evet.
Yunus abi ben biliyorum seni. Evet.
Ha.
Baban yormuş abi seni.
Aynen.
Aynen ben izlemiştim onu.
Hadi görüşürüz.
Abi Hadi görüşürüz abi.
Ha, görüşürüz.
Fena fena fel fena, dur ortalık bak çok fena. Fena fena fel fena, kışın soğuk.